Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hem bizim için hem de sizin için sabah sabah güzel bir çalışma yaptık. Kuşlarımızı dediğimiz gibi aşağı indirdik. Diğerlerini ayarladık. Diğerlerinden yukarıya çıkarttığımız oldu. Bir tane de kaçırdığımız bir güvercin oldu arkadaşlar. Şimdi onları size göstereceğim. Kuşları buraya koyduk. Sabah da bir geldim, tamam mı? Burada <laughs> bayağı bir şaşırdım. Bizim geçen sene hatırlıyorsanız yazın bir videolarda bir tane bizim çocukların civcivi vardı. Hatta şu tarafa falan koyuyorduk. O civcivin bir tanesi horoz oldu, büyüdü yani, gayet büyüdü. Onu bir getirdiler ki buraya koydular. Direkt buradan çıkarttık. Allah'tan var ya bizim kuşları parçalamamış. Bak bu da hemen burada. Buradan da göstereceğim. Normalde eskiden bizim burada aşağıda bir boşluk var. Aydınlık ki bahçe denen bir boşluk var ama öyle yeşillik falan yoktur. Orada baya bir tavuk falan beslemiştim. Baya bir 20-30 tane bir tavuğum vardı. Yani kokudan dolayı tekrardan çıkarttık. Baya da bir yumurta alıyorduk. Damda var ya, besleyebileceğimizi bilsek tekrardan besleriz de. Çok zor ama o da. Şimdi o zaman kuşlarımıza bir bakalım. Neyi kaçırdık hep beraber bir bakalım. Neyleri yukarıya çıkarttık hep beraber bir görmüş oluruz. Şimdi başlayalım. Yaz geldi. Bizim çocukların hepsi artık dama çıkar var ya. Onların peşinden sürekli damı toparlamak da <laughs> bize düşer. Şu bidonu falan çıkarttım. Gereksiz ne varsa onun içine koyduk. Şu suluğumuz kırıldı. Bir tane suluk almamız lazım. Onun dışında buraya kuşlarımızı getirdik. Normalde elvanları getirmeyecektim ama birkaç tane elvan da buraya girmiş. Geçen videoda birkaç tanesini buraya koymuştuk. Bir çarçılı mi girmiş oldu lan yoksa? Aynen. Bir çarçılı girmiş oldu. Bir de buludu var. Bir de şunlar yukarıda. Şunları da kırpacağım arkadaşlar. Bunları da kırptıktan sonra belki Numberg'i yukarıya çıkartırım. Ama şu burada kalsın. Ama bu sefer de çüt olur. Bu ikisini de kırpıp yukarıya çıkartma ihtimalim var. Onun dışında bunları bazen dediğim gibi çıkartacağız. Bu damın ortasında gezdirmiş oluruz yani. Sonuçta bizim kuşumuz kırpık olmuş olur. Damda da dolaşmış olur yani. Yani buraya koyup da kuşu sıkıntıya koymazdık. Bu şekilde hepsini kırptık, koyduk. Yani mülemaz kaldı. Yukarıda 2-3 tane daha bir kırpacağım kuş var ama yukarıda kalsınlar. Maksat altta uçan yavruların peşinden dolanan kuşlar olsun diye o şekilde bırakacağım yani. Burada inşallah kuşlarımıza bir şey olmaz. Şuraya küçük de bir kilit takarız. Yani çocuklar geldiğinde bunlarla oynamamış olurlar bari. Çarçılı çıkartalım mı kendimizden? Sadece posta kalsın burada. Neyse ya, bir tane de çarçılı kalsın da. Buradaki kuş da renkli güzel dursun bari.
Çoğu arkadaşımız İspanyol ile, bak bu İspanyol ile şu dişi yavrulat demişti. Tuğa tevr bir kuş alırız. Biz de bir deneyelim. Bari çift edelim, tamam mı? Hiç yoktan yumurtasını bir bakıcının altına kaydırırız. Yavrusunu görmüş oluruz. Belki de çok hoşumuza gider. Devam ettirmiş oluruz. Bir deneyelim. Bugünlerde onları da çift etmeye başlayalım en kısa zamanda. Bunlar burada bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa doğru ufaktan geçelim biz. Öyle kapatalım. Şu şeyi de buradan çıkarttım. Bak yem yiyorlar, yavrular toparlıyor. Şu Urfalı güllüyü de biraz önce çıkarttım. Yukarıdan aşağı indirdim. Elime aldım, biraz halsiz ateşi vardı. Direkt indirdim. Yani yeni çıkartacağım yavrulara bulaştırmasın diye. Biraz önce ilacını verdim. Şuradaki şu ilacı bir ara kullanmıştık ya. Şu ilacı verdim. Şimdi bak yemini falan yiyorlar. Burada toparlarlar Allah'ın izniyle. Baksana yemini maşallah yiyorlar. Şimdi burada ise ilk iki tane yavruyu çıkarttık arkadaşlar. Yani şunların yavrusunu çıkarttık. Neredeyse kuş olmuşlardı. Bunların yumurtasını da biraz önce bak şu karalacalan beyaz postanın yumurtasını da beyaz giysin altına kaydırdık. Çünkü güzel yavru vermişti. Tekrardan bir deneyelim dedik. Şimdi tek sıkıntımız burada bunların aşısını yapmadık. Bugün de akşam kısmet olursa aşılarını yaparız. İki yavruyu aşısız yukarıya çıkarttık. Sürekli atlıyorlar. Şu cama falan geliyorlar diye. Dedim bu iki yavruyu çıkartalım. Bari o süreçte alışsınlar. Yarın da bunların aşısını yaparız. İki günde bir burada ikişer tane yavru çıkartmaya başlarız. Yani sırada çıkacak yavrulardan şunlar çıkabilir. Şunun bekler çıkabilir. Şunlar çıkabilir. Öncelik şunlarla şunlara vermem lazım. Çünkü bunlar büyüdü mü? Şunlar hiç yerinde durmuyor. Bunlar çok sıkıntılı. Şunları da zapt edersek diğerlerini zapt ederiz büyük ihtimalle. Bu şekilde uğraşıyoruz işte. Kuşlarımızın yemlerini verdik. Taşlarını vermeye falan başladık hep. Yani taşlarını falan da verdik. Güzel bir şekilde beslensinler. Bunlara bak, şu çift kumrulara bak. Ama güzel oldu harbiden bunlar. Lan bu ikisi de yumurtadan kalkmış. Niye?
Abo yumurta da buz gibi. Sakın lan. Bunlar içeride ben var ya böyle yapmaya başladılar. Dur şu yumurtaya bir bakayım da arkadaşlar devam edelim tekrar. Şimdi ışık tuttum, yumurtaya baktım da ben bu yumurtayı kontrol ettiğimde damar tutmuştu. Sonra şimdi de baktım cılk olmuş tekrardan. Böyle olma ihtimali var mı arkadaşlar? Bilen arkadaşlar bir yoruma yazsın da. Allah Allah, şaşırdım yani. Normalde ben bunu kontrol ettiğimde iki tane vardı. Biri cılk dağıttım. Bu damar tutmuştu. Bunu kontrol ettim. Sonra tekrardan oturuyordu. Daha dünkü videoya kadar oturuyordu. Allah Allah, şimdi de cılk bu. Şaşırdım ya. Niye tökezlediniz lan? Yumurtalarını kaydırdık ya, zorlarına mı gitti ne yaptılar? Aa, yavrular da burada. Diğer yavrular da burada, artık kendileri bu üste çıkmaya başladığına göre artık hareketlenme zamanları gelmiş yani. Bunlar burada. Numbekler burada. Bak dur yakından göstereyim bunları biraz daha. Bunlar ise burada. İyi çift oldular ya. Burayı hiç bozmayacağım arkadaşlar. Böyle kilitli kalsın sürekli. Hatta bir yani burada devamlı kalıcı olsam bu sistemi de yapabilirim yani. Lan keşke cılk olmasaydı ya yumurtanız. Neyse birkaç güne doğrurlar. Bunlar da yavrular. Sen burada ne geziyorsun lan? İstanbul'ların yavrusu çıktı mı? Yok, daha çıkmamış. Diğeri de burada arkadaşlar. Yani bu şekilde devam ediyoruz yani. Kardeşlere bak. Yuvadan biraz önce kaçırdığım kuşlardan bir tanesi de şey, yani yuvada değil de burada elimden kaçırdım. Şu yabaniye benzeyen bir tane tuhaf güvercin tutmuştuk ya. Çoğu arkadaşımız kuş demişti ona. O güvercini elimden, yani kuyruğu elimde kaldı. Kuyruğun yarısı koptu. Sonra geldi şu tarafa kondu da. Korktu herhalde. Şu an yani bir saattir belli bekliyorum da daha gelmedi. Ve ortalıkta da gözükmüyor. Hayvanı alıştırmıştık, kaybettik arkadaşlar. Vallahi ben de merak ediyordum ileride onu. Şimdi burada ise Bak bu iki kardeşi getirdik. Bu beyaz postayı getirdik. Sonra şu kişbir gümüşü getirdim. Kişbir gümüş diyelim buna. Dünlerde şu çakmaklı kuyruğu beyaz ile şu milamansı getirdik. Burada toplamda geriye kalan da 3 tane kuş bıraktım. Şu son tuttuğumuz yavru göğü getirdik koyduk buraya. Sonra da şu karanfilliği bıraktım. Dedim ki şu bir de şu sarıyı bıraktım. Yani birden burada boşluk kalmasın. Bu kuşlar burada diye bunlar da birden ürküp kaçmasınlar yani. Yani bunlar şunlara göre bence daha hareketli olduğu için kalkarlar diye şunları şimdilik burada bıraktım yani. Yani damın bekçisi gibi bunları bıraktık. Yani bıraktığımızda bu kuşlar ürküp olmasın diye az çok anlamışsınızdır yani. Bu şekilde bu ikisini de getirdik. Şimdi buraya artık şimdi yeni seriyi düzmenin zamanı başladı. Allah'ın izniyle inşallah bayağı bir kuş getirirsek, yani çoğaltırsak, Rabbim nasip ederse inşallah bu sezon güzel bir bölük uçuracağız arkadaşlar. Bak bunlar da burada. Şunun da kuyruğunda bir iki tane haşire var diye bak bu çakmaklı kuyruğu beyazın. Onun da bir iki tanesini daha yoldum. Komple beyaz olsun dedim yani. Şimdi bunların da yemlerini verdik. Buradalar. Şimdi bunlar yarına kadar bu kümeste biraz kalsınlar, tamam mı? Ondan sonra yarın bunları artık dışarıya doğru salarız. Dışarıda da bunları gezdiririz. Her gün artık bir saat bunlara, bir saat bunlara zaman ayırmamız gerekiyor. Bunları gene belki kapatırız da şunları kapatmamız elvanlarla beraber biraz zor olabilir ama yani kalan da dışarıda kalacak yani bu saatten sonra artık alışma bir süreci olacak. Şu öndeki şeyleri de söktüm arkadaşlar. Yani burayı artık elimizden geldiği kadar serin tutmaya çalışacağız. Tahtayı yapamadık. Şu alta montalama tahtasını falan yapamadık. Onu da rüzgar falan olmasa direkt üste kurduk da bu sene tehlikeli olur. Uçar muçar. Başımıza iş açmayalım. Mecburen onu montalamamız gerekiyor. Veya köpük sıcaklığı tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Veya köpük de getirip koyabilirim yani. Hangisini yapalım? Köpük daha iyi mi tutar, tahta mı daha iyi tutar? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bunların da yemlerini falan verdik. Suylarını falan verdik. Yavruların hepsini buraya getirdik. Hepsi kazıkları çıktı. Biraz önce dikkatimi çekti de Hollanda diyor kavga etmiş herhalde. Hollanda'ya kafayı takmışlar. Şimdi bir gün bunların biraz panikliği sürer. Sonra yarın bıraktığımızda yuvaya girer girmez bilmiyorum. Bu niye böyle duruyor? Bu biraz keyifsiz gibi değil mi arkadaşlar?
Şuna da ilaç verelim hemen. Ya artık çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İnşallah bunlara zarar vermeden işin içinden geçeriz yani. Şu var ya aynı annesi oldu yemin ederim ya. Maşallah var ya. Kafa falan yapısı <laughs> direkt gözümün önüne o geldi yani. Ama bir yandan da hepsi böyle kaldıklarında keyifleri biraz daha yerinde oldu. Yani daha rahat ettiler yani. Şu kuşu da çoğu arkadaşımız illa bunu da uçur diye şey yaptılar. İnşallah erkek çıkar arkadaşlar. Sizce dişi mi erkek mi? Bilmiyorum ama inşallah erkek çıkar. <laughs> Yoksa hayal kırıklığına uğrarız. Bakalım hele. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne alaka arkadaşlar, yolda geçerken bir tane ilaç aldık. Malum çiftli yerimizde filan kuşlarda bayağı bir sinek falan, ilaç böcekle falan oluyordu. Yolda bir yere uğradık. Bundan aldık. Bunun içindeki sıvı arkadaşlar. Bunu adam bize söyledi. 3 litre bir suya dökeceğiz bunu. Şu camsız şişeler var ya, onunla her bölgeye, köşelere filan, ızgara altlarına filan dökeceğiz yani, sıkacağız yani açıkçası. Yani biti, kineyi, şu at sineği falan hepsini toplu bir şekilde öldüren bir ilaç yani. Ama kesinlikle yemin içine falan da karıştırmayacağız bunu. Yo, seninle konuşayım. Nasılsın ya? <laughs> Arkadaşlar bir de bu arada bu motorumuzu satacağız. Buna veda edelim ki damı yapalım artık. Bunu sahiplendireceğiz. Eğer almak isteyen arkadaşlar da Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler. 2022 model, bir sefer ufak bir düşmüştük. Burası çizilmişti. Neresiydi lan? Heh. Şurası çizilmişti. Onun dışında herhangi bir aksamı falan yoktur. Muayenesine daha 5-6 ay kadar bir zaman var. Çantası var, koruma demiri var. Normalde bunlar içinde yoktur. Biz bunları ekstra takmıştık zaten abimle beraber. Bunu sahiplendireceğiz. Yani satmak istiyoruz, yani almak isteyen varsa Instagram hesabımızdan da bize ulaşabilirler. Şunu söyleyeyim, harbiden modellerine göre motoru bayağı bir güçlü, güzel. Sadece biraz ufak bir motor. Yani fiyatını da buradan belirteyim. 33.000 TL istiyoruz. Almak isteyen arkadaşlar Instagram hesabımızdan da bize ulaşabilirler. Yani şunu verelim. <laughs> Damı artık yapmaya başlayalım. İhtiyacı olan arkadaş varsa dost işi emin olabilirler bu kadar. Az çok bizi tanıyorlar. Yani bu şekilde sahiplendireceğiz. Sadece koruma demirinin Şu şeyi kırıldı. Kaynak yeri kırıldı. Bir türlü kaynak yapmaya fırsat olmadı. Ben de şu <laughs> şeyle bağladım ama bir sıkıntısı yoktur yani. Şu çantası falan her şeyi içinde vereceğiz arkadaşlar. Almak isteyenler Instagram hesabımızdan bize tekrardan ulaşabilirler. Fiyatı 33.000 TL. Şu şekilde biraz daha yakından göstereyim. Herhangi bir sıkıntısı falan hiçbir şey yoktur. Arka lastiğini falan yeni değiştirdik bunun da. Bakalım öyle YouTube kanalımızın böyle bir şey etkisi olacak mı? Hep beraber <laughs> görmüş olacağız yani bu konuyla ilgili. Bu şekilde sonunu bu şekilde bitirmek istedim videonun. Şunun bir deneyeceğim. Denemeden ben bir deneyim arkadaşlar. Çok etkisini görsem o zaman size tavsiye ederim. Ben deneyim. Ondan sonra bakalım. Eğer çok bir etkili bir şeyse siz de alırsınız, kullanırsınız. Yani bu yaz döneminde yavrular için her şeyi yapmak gerekiyor arkadaşlar. Elimizden geleni yapalım. Sezonda hayırlısıyla güzel bir çalışma falan seyrederiz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi almak isteyen arkadaşlar da Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler.